Bu Kardeşimiz Gibi Namaz Kılanları Muhtemelen Sizde Görmüştürsünüz. Aslında Namaz Kılanların Çoğusu Farkına Varmadan Bu Şekilde Namaz Kılıyor Veya Bundan Biraz Daha Yavaş Kılıyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Bir Gün Mescitte Otururken Aynen Böyle Namaz Kılan Bir Adam Görmüş Ve Ona Ciddi Uyarılarda Bulunmuş. Değerli Kardeşlerim 2-3 Dakika Uğruna çoğumuz bazen böyle namaz kılıyoruz. Peki 2-3 dakika için böyle namaz kılmak değer mi değmez mi? Allah Resulü'nün çok ciddi uyarıları var. Bugün bu konuyu sizinle paylaşmak istiyorum. Allah rızası için bu önemli konuyu ne olur siz de diğer kardeşlerimize paylaşın ki onlar da bu konu hakkında titizlik göstersinler. Zira mesele çok ciddi bir mesele. Muhterem kardeşlerim, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir gün mescitte otururken bir adam gelmiş ve namaz kılmış. Allah Resulü onun namazını seyretmiş, adam hızlı bir şekilde namaz kılmış. Adam kalkıp dışarı gidecekken Efendimiz Aleyhisselam fe salli fe inneke lem tusalli dön namaz kıl çünkü sen namaz kılmadın buyurmuş. Adam gitmiş ikinci defa aynı namazı kılmış. Çıkarken Allah Resulü aynı uyarıyı yapmış. Üçüncü defa tekrar aynı şekilde namaz kılınca Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz dön namaz kıl çünkü sen namaz kılmadın buyurmuş. O adam da seni hak ile gönderen Allah'a yemin ederim ki ya Resulallah benim bildiğim namaz bu bundan başkasını bilmiyorum demiştir. Adam yeni Müslüman olanlardan ve köylerde yaşayan Arabi diye ifade ettiğimiz kişilerden. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurmuşlar ki namaza durduğun zaman birini al. Kıraatini düzgün yap. Rüküye gittiğin zaman mutlaka orada bekle. Bütün azaların bir yerleşsin. Subhan Rabbiyel Azim, Subhan Rabbiyel Azim, Subhan Rabbiyel Azim. Genelde bizim kardeşlerimizi seyrettiğimiz zaman yani bir süp diyecek kadar bile beklemiyorlar. Rüküye eğiliyor hemen kalkıyor. Mübarek ne zaman söyledim bunları? Ama bunun sebebi nedir biliyor musunuz değerli kardeşlerim? Dalgınlıktır. Dalgın olduğumuzdan içimizden geçiriyoruz bu tesbihleri zannediyoruz ki söyledik. Halbuki söylemiyoruz. Şunu da unutmayalım. Kıraatin olabilmesi için namazda mutlaka ağızla söylemek lazım. İçten geçirerek kıraat sayılmaz. Sonra rükudan kalktığın zaman dimdik şöyle ayakta dur buyurdu Allah Resulü. Secdeye gittiğin zaman mutlaka bütün azaların yerlesin. Orada yine gereken tesbihini yap. Kalktığın zaman böyle dimdik otur. Bütün azaların yerleşsin ve bütün namazlarını böyle kıl buyurdu Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Değerli kardeşlerim hadisi şerife dikkat edersek Allah Resulü senin namazın güzel olmadı buyurmadı da sen namaz kılmadın buyurdu. Yani namazın olmadı buyurdu. Alimlerimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu hadisi şerifini ve diğer rivayetleri incelemişler ve şöyle hükme varmışlar. Bazıları demişler ki tadili erkan yani yavaş bir şekilde namaz kılmak farzdır. Bazıları vaciptir demiştir. Bazıları da çok kuvvetli sünnettir demiştir ama vacip görüşü daha ağır basmaktadır. Yani bir insan bilerek vacibi terk ederse o namazı iade etmesi gerekir. Bunu unutmayalım. Genelde 2-3 dakika uğruna bunları yapıyoruz. Biz de e, görevli olduğumuz camide özellikle sonradan namaz kılan kardeşlerimizin bu konuya hassasiyet göstermediğini ama ben tekrar söylüyorum. Bunun asıl sebebi dalgın olduklarından, farkına varmadıklarından bunu yapıyorlar. Uyardığımız zaman bazıları ya öyle mi kıldım gerçekten dediklerini görüyoruz. Biz de kendimizi kaydedersek bu meseleyi anlamış oluruz. Bu kardeşlerimiz mesela dışarı çıkıyorlar, birisiyle muhabbet edebiliyorlar. Unutmayalım, bizim en değerli vaktimiz Allah'ın huzurunda olduğumuz vakitlerdir. Yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, اَسْفَعُ النَّاسِ سِرْقَةً اَلَّذ۪ي يَسْفِقُ صَلَاتَهُ En kötü hırsız namazını çalandır buyurdu. Ya Resulallah namaz nasıl çalınır? Rükusunu, secdesini, rükudan kalktığı anda, secdeden kalktığı anda o gereken ihtimamı göstermeyen kişi Allah'ın hakkı olan tesbihi çalmıştır ve en kötü hırsızdır buyurdu Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Ve bu konuda yine çok rivayet var, tehditkar rivayetler var. Ne olur bu konuya ciddi manada hassasiyet gösterelim. İmam Rabbani Hazretlerinin müjdeli güzel bir tespiti var. Diyor ki Allah Resulünden rivayet var. Ümmetin bozulduğu sünnetlerin terk edildiği zaman bir sünneti yapana şey sevabı vardır. Tadil erken şu an en fazla terk edilen ameldir ve vaciptir. Buna riayet ettiğiniz zaman ne kadar sevap kazanacağınızı siz düşünün buyuruyor. İmam Rabbani Hazretleri değerli kardeşlerim ne olur namazlarımızı düzgün kılmaya gayret edelim. Emek veriyoruz, abdest alıyoruz, camiye gidiyoruz, seccadeye oturuyoruz. 2-3 dakika uğruna ne olur bu sevaptan mahrum olmayalım ve daha da kötüsü namazımızın ahirette paçavra gibi yüzümüze vurulmasına sebep olmayalım. Namazımız bizden şikayetçi olmasın. Rabbim namazlarımızı hakkıyla eda edebilmeyi hepimize nasip eylesin.